Evet, selamlar, saygılar arkadaşlar. Kernek Şelalemizin en üst kısmındayız. Yani görünen en üst kısmı burası. Şöyle bir manzarayı göstereyim size. Daha önce buranın aşağı kısımlarını çekmiştim. Fırsat olursa yukarıyı da çekeceğim diye söylemiştim videolarda. Şimdi belediyenin bir mekanındayız. Belediye tesisi. Evet, şöyle tesisin iç kısmı burası. Hatta böyle cam var. Altta suyu da görebiliyorsunuz. Deprem sonrası güzel görüntülerde bugün buradayız. Şöyle üst taraftan da araçla gelebiliyorsunuz. Aşağıdan yürüyerek basamakları çıkarak da buraya gelinebilir. Şöyle aşağı doğru ineyim. Oraları da gösterelim. Burada bir de güzel tarihi bir cami var. Tuğla minareli. Minaresi görünüyor buradan. Bakın burası gayet güzel. Aileyle gelip oturabileceğiniz güzel bir mekan. Aşağıdan Kernek Camisi'nin oradan basamakları, bu basamakları yürüyerek çıkarak buraya gelebilirsiniz. Caminin avlusuna da bir gidelim bakalım. Daha sonra tekrar şelaleye döneriz. Burada çok güzel oturma yerleri var fakat hemen hemen her videomda gördüğünüz gibi burada da böyle çekirdek yemişler, yemişler, atmışlar. Çöp de orada duruyor. Artık hemen bakın buraya da şeyi koymuşlar, çöp poşeti. Yani 3 metre yok araları. Getirip buraya atabilirler. Dediğim gibi ne diyeyim, bir şey de diyemiyorum. Bakın oyun alanları var. Burası Beydağ Camii'ymiş. Şöyle buradan bakınca çok da güzel bir görüntüsü var. Samimi. Tarihi neymiş? 1072 yazıyor da bu bence 1972 olabilir. Evet, 1972. Tarihi 1972'ymiş. Caminin avlusundayız. Çok güzel şöyle mahalleye açılan bir kapısı var caminin. Bakın şuradan çıkayım. Kernek mahallesinden bir görüntü. Gördünüz mü tut ağaçları? Malatya'nın dut ağaçları meşhurdur. Hemen hemen her evin önünde vardı.
Keşke bu evlerimizi korusak. Bunları böyle güzelleştirsek. Öyle devam etsek. Şöyle şelaleye doğru yavaş yavaş dönelim. Camimizin avlusunda da ağaçlarımız var. Çok güzel. Şadırvanı var. Malatya'nın en güzel özelliklerinden biri her gördüğünüz musluktan su içebiliyor olmanızdı. Fakat bu depremden sonra biraz bir süre sular tabii ki doğal olarak kullanılamadı. Şelalemizin sesi gürül gürül, maşallah maşallah. Allah güzel günleri buralarda hep birlikte yaşamayı nasip etsin. Böyle. Kafenin buradan görüntüsü bu şekilde, bakın şelale böyle. Buradan devam ediyor. Hatta şu aşağıda bir köprü var. O köprüye kadar gideyim. Köprünün oradan da görüntü alalım. Çok güzel. Bakın bugün öğlen saat 2. Güzel bir esinti var. Rahat rahat oturulabilecek şekilde. Fakat evet, bir çöp daha. Artık bununla nasıl mücadele ederiz bilmiyorum. Benim yapabileceğim şey videolarımda bunu gündeme getirmek, dile getirmek. Aslında insanlar insanları da uyarması gerekiyor da fakat artık kimse kimseyle uğraşmak istemiyor. Haklı olarak, çünkü kimin ne yapacağı belli değil. O yüzden böyle şeyler yaşanıyor. Hem buralar çok güzel yerler. Hop. Şöyle yavaş yavaş köprüye doğru geliyoruz. Oradan da bir görüntü alalım. Aşağısı Kernek Meydanı. Oranın görüntüleri kanalda mevcut zaten. Bu tarafı hiç çekmemiştim. Şöyle. Maşallah maşallah. Önceden bu kenarda evler vardı. Evlerin yanından kanal akardı. O evleri kaldırdılar. Şimdiki görüntüsü bu şekilde.
Kernek Camisi'ni görüyorsunuz. Dediğim gibi aşağısı da Kernek Meydanı. Eski Aile Göl Gazinosu'nun olduğu bölüm aşağısı. Çarpışan Oto ve Göl Gazinosu vardı. Hatırlıyorum ben çünkü birçok defa geldik oraya. <clears throat> Bakın şurada güzel bir mahalle. Hemen yan tarafta böyle. Hemen şöyle dönelim. Bir de diğer tarafta güzel bir sokak, bir mahalle var. Daha sonra yavaş yavaş yukarı çıkacağım tekrar. Deprem sonrası güzel görüntülerde bugün Kernek Şelalesi. Bakın Yiğitler Sokak, Kernek Mahallesi. Burada güzel bir ev varmış. İşte bu evler mesela restore edilebilir, kullanıma açılabilir, güçlendirilebilir, güzelleştirilebilir, tarihi olarak kalabilir. Yani benim nacizane düşüncem bu gibi mahallelerin var olması gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü kültür kaybolursa her şey kaybolur. Tekrar bakın buradan merdivenlerden böyle çıkılıyor. Banklar var hemen hemen her yerde, çok güzel. Su kenarında oturabilme imkanı var. Ağaçların içinde bir basamak silsilesi. Çok güzel. Tapınaklarda var yani böyle çıkılıyor. Güzel. Kernek Şelalemizden de görüntüler bu şekilde. Kıymetli arkadaşlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim.
Evet. Allah göstermesin. Buradan bir düşülürse. Hah. Şöyle güzel şelale görüntüsüyle videomuza son verelim. Malatya gördüğünüz gibi buradan böyle görünüyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Selamlar, saygılar.